Hayko Bağdat ve Ayhan Bilgen'le Kürt hareketinden gelen ve Ermenileri ve başka azınlıkları lobicilikle ve devlete ortak olmakla, paralel olmakla suçlayan açıklamayı tartışıyoruz. Ayhan Bilgen telefon attığımızda, Ayhan Bey size sormak istiyorum. Az önce sorduğum soru bugünlerde en çok tekrar edilen tamlama, zamanlama manidar. Bu açıklamalarında acaba zamanlaması ile ilgili bir anlam, bir manidarlık, bir durum görüyor musunuz siz?
Evet, hemen yani sorunuza geçmeden ben de Hayko Bağdat haklı olarak düzeltti ama yani benim yabancı düşmanlığıyla kastım asla Türkiye'deki azınlık grupları değil. Ben de onun ne anlama geldiğini biliyorum ama kavramsal bir şeyden, yani ırkçılık, yabancı düşmanlığı, nefret suçları, bunlar birbiriyle ilişkili ilkesel tartışmalardır. Sadece o anlamda söyledim. Yoksa gayet tabii yani <laughs> asla Türkiye Ermenilerine, Rumlarına, Yahudilerine ya da Lozan'da sayılmamış başka gruplara yabancı tarifi yapmak zaten doğru değil. Ben zamanlamayla ilgili tabii hani şunun altını çizmek isterim. Sonuç itibariyle işte bir yani Paris'teki cinayetlerle ilgili bir ses kaydı var ortada. Yani bir tartışma başlamış durumda ve muhtemelen yani Kürt hareketi, Kürt siyaseti artık Orta Doğu denkleminde uluslararası güçlerin de, Türkiye'nin de, bölge devletlerinin de yani ciddiye aldığı, dikkate aldığı bir güç. Yani bu hareketin ulaştığı bilgiler, bu harekete ulaşan enformasyon ki bunlar yani manipüle niyetli de olabilir, yönlendirme niyetli olabilir, yani bir biçimde kontrespiyonaj nitelikli şeyler, çalışmalar da olabilir. Ama sonuç itibariyle bizim belki gazeteciler olarak ya da işte okuyup yazan insanlar olarak ulaşamadığımız bir takım bilgilere ulaşıyor olabilirler. Bunların bir kısmını belki paylaşacaklar önümüzdeki günlerde, bilmiyorum. Yani ne kadar somut bilgiye dayanıyor ya da ne kadar ilişkilerle ilgili analizlere dayanıyor, belki de paylaşacaklar ya da belki de paylaşmayacaklar. Hani kendilerine saklayacaklar. Sadece yani şu andaki algıyla ilgili oluşan kırılganlığı giderecek bir ikna edici açıklama, izah geliştirecekler. Ama yani şu kesin, ben yani bir biçimde Türkiye devletinin yani işte ya da güvenlik bürokrasisinin eğer yani bugünkü işte deşifre olan kasette ifade edildiği gibi yani o olayın faili olan şahısla Türk istihbaratı arasında bir bağlantı, bir ilişki varsa sanırım bunun birkaç izahı olacaktır. Birisi yani evet istihbarat örgütünün MİT'in bilgisi ve hiyerarşisi dahilinde yani gerçekleşmiş bir eylemse bunun ifade ettiği anlam bu süreç açısından başka bir şey olacaktır. Yok yani hiyerarşik değil ama yani MİT'in içerisindeki bir takım kanatlar ya da uluslararası bir takım bağlantılarla ilişkili bir fotoğraf varsa bu takdirde de yani bunun ikna edici gerekçelerinin ifade edilmesi ve yani sorumlularının cezalandırılmasına yönelik bir iradenin ortaya çıkması gerekir.
Şunu sormak istiyordum aslında.
Ama yani bunun tabii ki bu tartıştığımız konuya yansıması ne kadar olacak bundan emin değilim ve ben Kürt siyasetinin de hani Paris cinayetini örtecek ya da işte onu görmezlikten gelecek bir pozisyona gireceğini düşünmüyorum.
Evet, niye bu gündemin ortasında mesela...
Yani tam tersine eğer barış süreci karşılıklı bir güvenle inşa olacaksa bu tip eylemlerin bir daha asla olmamasının güvencesi yani olayın aydınlatılması, sorumlularının cezalandırılması konusunda Türkiye Devleti'nin de ciddiyetle üzerine düşeni yapmasıdır.
Ben de tam şunu sormak istiyorum. Niye tam bu gündemin ortasında içinde Ermeni lobisi, Yahudi lobisi, Rum lobisinin geçtiği bir cümle kuruluyor ve bağlam da buyken bu cinayetler bağlamında bu lobilerin varlığı ve etkinliği iddia ediliyor. Devlet içerisinde yuvalandıkları söyleniyor.
Yani tabii bu konular hani <laughs> tartışılması zor konulardır ve sadece yorum yapıyoruz. Yani biz en azından bir somut bilgiye dayalı olarak konuşmuyoruz ama yani ülkelerdeki yani örgütlenmiş yapılar, örneğin yani Paris, Fransa ve yani bir biçimde Ermeni örgütlenmesinin işte geçmişten bu yana, en azından bunu tabii bir hani bir diaspora değerlendirmesi falan olarak yapmıyorum. Çok doğal olarak yani devletler birbirlerinin iç politikalarına yani toplumsal unsurlar üzerinden, azınlıklar üzerinden müdahil olmak isterler. İstihbarat örgütleri yine yani birbirlerinin içerisine yani iç içe geçmiş halkalarla dahil olmanın yollarını ararlar ve hani bu fotoğrafın da hani hiçbir halkı rencide edecek, hiçbir toplumsal kesimi hedef haline getirecek biçimde yani yorumlanmayı haklı göstermeyeceği çok açık. Ama bunun inkarı da mümkün değil. Yani böyle olmaz. Asla yani böyle şeylerin içerisinde yani Ermeniler, Rumlar bulunmazlar, onların örgütlenmeleri bulunmaz demek de yani çok objektif, çok bilimsel bir değerlendirme değil.
Ama şimdi yani tartışma bu değil.
Ben hani bu
Yani neticede Ermeniler yok, hayatta olamaz falan diyen yok tabii ki.
zamanlamanın hani bir aklamaya dönüşeceğini düşünmüyorum. Yani burada hani hedef değiştirmek falansa kastedilen şey, yani Türkiye devletini rahatlatmak için ya bakın işte adres olarak biz şu şu lobileri hani gösteriyoruz ve senin aslında bunda bir payın yok gibi bir algıysa bunun yani o metinden çıkartılmasını çok doğru bulmuyorum. Onu kastettiklerinde doğrusu ben tahmin etmiyorum. Ben böyle okumadım. Böyle yorumlanmasıyla ilgili muhtemelen kendileri de yeniden bir açıklama yapacaklardır.
Hayko, sen nasıl görüyorsun?
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yani buradan tartışmayalım. Yani buna bir alınganlık göstermeye gerek yoktur demek. Buna alınganlık göstermiş belli kimliklerden insanların belli kaygılarını görmezden gelmek demek. Bugün Türkiye'deki ırkçılığın ve ırkçıların kucağına atılır insanlar. Yarın öbür gün başımıza gelecek ilk faaliyetti. Bu tip ispatlanmamış ve tam olarak neden bahsedildiğini bilmediğimiz soyut kavramlarla konuşursak. Böyle değil. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün barış sürecindeyiz ve hepimiz esnek davranmak zorundayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK ile barış masasına oturmuş durumda. Bunu mevcut AK Parti hükümeti MİT kanalı üzerinden ve Hakan Fidan üzerinden gerçekleştiriyor. Dolayısıyla buradaki bütün polemikler, bütün pazarlıklar, bütün sosyal sözler, davranış biçimleri karşısında esnek olmamız gerektiğini biliyoruz zaten. Ve bazı şeyleri duymazdan gelmemiz gerektiğini de biliyoruz. Konjonktürel olarak bazı sözler bazen bazı kesimlere mesaj olsun diye söylenebilir. Burada Abdullah Öcalan gerçekten pazarlık masasında oturduğu kesimin elini barış sürecini kuvvetlendirmek adına rahatlatmak için davranabilir. Bunların hepsi de meşrudur. Zaten çok kolay olmuyor. Fakat kiminle savaştıysan onunla barışıyorsun. Şimdi bu geldiğimiz noktada bunları görmezden gelen, bunların bütün bu hassasiyetlerini duymazdan gelen barış sürecini riske edebilecek bir beyanda bulunan yok zaten işin bu tarafında. Fakat bu dil ne zaman ısrarla eleştirilmeli ve bir dakika denmeli? İşte bunun gibi durumlarda. Yani İslam kardeş, Türklerle Kürtler bugün barış sürecinde kesimleri ikna etmek için bir takım tutkal malzemeler bulabilirler. İslam kardeşliği diyebiliriz, Malazgirt'ten beraber girdik bu topraklara diyebiliriz, iki unsurlu tek devlet diyebiliriz. Bunları ara ara söyleyebiliriz. Türkiye'deki milliyetçi tabanları rahatlatacak bir takım ara formüller bulabiliriz. Fakat bu bir politikaya dönüşmeye başlarsa, onun sinyallerini duymaya başlarsanız, 2015'in gelmek üzere olduğu, dünyada o az önce lanetlediğimiz Ermenilerin 2015'te atalarının başına gelenleri anmak için daha fazla etkin olacakları, Türkiye'de bu kadar devletin yerinden oynadığı, her an başımıza bir şey gelme ihtimalinin olduğu kırılgan dönemlerde bu isimlerin Türkiye karşıtı olmakla adlandırıldığı bir dönemde bir takım risklere dikkat çekmek gerekiyor işte. Barış süreci başımızın üstünde. Fakat barış hiçbir halkın üzerine basarak gelmeyecek elbette. Barış bu ülkedeki kadim halkların adını lanetli cümleler içerisinde kullanarak ve onları riske ederek gelmeyecek elbette. Öyle olmadığı için barışamıyoruz zaten. Öyle olmadığı için bu topraklarda barış yok zaten. Ve bugün AK Parti neredeyse bir tek Kürtlerle barışır halde kaldı maalesef. Toplumsal kesimlerin tamamıyla kavgalı bir durumda. Ve bu anlamda karşılıklı olarak birbirlerini sıkıştıran, birbirlerinden bir takım taleplerde bulunan, kendi politikaları açısından ellerini rahatlatmak isteyen talepler olabilir. Bunlar karşılanabilir. Biz de bunları duymayız ve görmeyiz. Yeter ki barış olsun diye. Fakat bu bir politik hatta dönüşme ihtimali olduğu anda, bunu da aman suçlayalım, aman siz devleti koruyorsunuz, siz MİT'i koruyorsunuz anlamında söylemiyorum ben. Bu gelen sinyallerin çağrıştırdığı hafızamız üzerinden uyarılarda bulunmak hakkımız. Bu uyarıları yaptığın zaman sen Kürtlere laf mı ediyorsun, sen Kürtlerin tarihçisinde Ermenilere bakışını bilmiyor musun, sen barış sürecine karşı mısın denir mi? Şurada kalmış 1500 Rum'un 50-60 bin Ermeninin feveranı bu kadar görmezden gelinebilir mi? Yani bunun sadece var mıdır acaba Fransa'da o katilin arasında iki tane Ermeniyle açıklanabilecek bir tarafı var mı bu açıklamaların?
Bunun hangi kesimleri ne anlamda zan altında bıraktığını görmüyor muyuz? Bu cümleler bize tanıdık değil mi? Bu cümlenin aynısını bir MHP'li vekil kullansaydı HDP bugün Taksim'de eylem yapıyordu.
Ayhan Bilgen, ne diyorsunuz?
Yani <laughs> hani şüphesiz katıldığım düşünceler ama burada eğer maksadımız sahiden uyarmaksa ben Kürt hareketinin, Kürt siyasetinin yani bu mesajı aldığını düşünüyorum ve yani bunu bir biçimde daha fazla açıklamaksa açıklamaya devam edeceğini, eğer daha dikkatli bir terminoloji kullanmaksa bu konuda gereken özeni göstereceğini düşünüyorum. Ama hani şuna da
Şimdi bunun için ilk fırsat belki şu olabilir. Abdullah Öcalan'ın Hrant Dink'in ölüm yıl dönümünde yayınlayacağını söylediği, açıkladığı mektup.
evet.
Mesela bu mektuba o gözle bakılacak. Siz oradan ne gelebileceğini düşünüyorsunuz? Az önce dediğiniz gibi yani daha dikkatli, bunları tamir eden bir şey bekliyor musunuz?
Yani olabilir ya da yani paylaşmak istediği bilgiler varsa, yani kendisine ulaşan ve belki de kamuoyunun bilmesini istediği şeyler varsa belki de bu yönde bir değerlendirme yapacaktır. Şu kesin ki yani niyeti ve hedefi yani bir taraftan Türkiye'deki Kürt sorunun barışçı çözümü iken öbür taraftan yani bir halkın üzerine basmak diye ifade ettiği Hayko Bağdat'ın yani böyle bir şeye fırsat vermemek için yani buna asla hani tenezzül edilmeyeceğini beyan edecek bir yaklaşım geliştirecektir diye düşünüyorum. Ama yani ben hani somut olarak da şuna dikkat edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Elbette ki yani acılar, travmalar yani ve şu anda bulunan, karşı karşıya bulunan tablonun riskleri, tehlikeleri evet ama yani acaba hani Kandil'den gelen bir açıklama dolayısıyla yani Bese Hozat'ın açıklaması ya da işte bir takım yazılar, röportajlar dolayısıyla yani Türkiye'de Ermenilere yönelik bir saldırıyı buradan etkilenip, buradan provoke olup yani kim gerçekleşecek? Yani KCK'yi dinleyen, KCK'nin mesajlarını önemseyen ve hedef göstermesi, tırnak içinde söylüyorum, hedef göstermesiyle hareket edecek hani Türk milliyetçileri mi var? Böyle bir şey mi var? Ya da tersi hayır, yani Kürtler içerisinde, Kürt gençler arasında yani işte böyle bir mesaj üzerine böyle bir eyleme gidebilecek bir tutum mu var? Yani bu hani şey için söylemiyorum asla, yani tabii ki hiç amasız ancaksız sonuçta önemli olan yani Ermenilerin buradan ne anladıkları ve hangi kaygıları taşıdıklarıdır. Onların kaygılarını giderecek açıklama, tutum ya da işte politik kaymaları önleyecek her türlü adım atılmalıdır. Bunda hiç şüphe yok ama yani bunu böyle bir şeye dönüşme potansiyeli taşıyan bir tutum olarak okumayı da ben doğrusu hani ne Kürt siyasetinin niyetiyle ne de yani onun iletişim, ilişki içerisinde olduğu çevrelerin onu bununla suçlayabileceğini de düşünmüyorum doğrusu.
Ayhan Bilgen, çok teşekkür ederim. Hayko Bağdat, sağ olun.
İyi yayınlar, sağ olun.
Önümüzdeki dönemde örneğin işte Abdullah Öcalan'ın yazacağını, yayınlayacağını söylediği mektupla birlikte bu ifadelerin ya da bu yönelimin artık bu ifadelerden ziyade tekrarlandığına göre bir yönelim değişeceğine dair bir beklentim var mı?
Vallahi açıkçası ben ne Abdullah Öcalan'ın ne KCK Yürütme Konseyi'nin bu tip beyanları tartışmadan, konuşmadan ve bir siyasi karar olarak ortaya koymadan söyleyebileceğini düşünmüyorum. Bunlar bir dil sürçmesi olsaydı bir yıl içerisinde 8. kez duymazdık bunu. Ve bu açıklamanın ben gelecek olan mektubun nasıl geleceğini de bilmiyorum bu arada. Hani tekrar bir görüşme mi olacak, avukatlar mı gidecek? Bir bilgiye dayanıyorsa o bilgiyi de kim verecek peki? Yani MİT verecek o zaman. Peki ne kadar güveneceğiz şimdi bu aşamada? Yani MİT'in aynı zamanda zanlısı olmakla itham edildiği bir dönemde Paris katliamının faillerinin Ermeniler olduğunu söylediği ve 2015'e Türkiye'nin hazırlandığı bir dönemde ne kadar neyi nasıl test edeceğiz onu da bilmiyorum açıkçası ama ben çok içim burkularak söylüyorum. Bu işin sonunun pek iyi gitmeyeceğini, yani şu sürecin çok iyi gitmeyeceğine dair kaygılarım var. Çünkü dediğim gibi şansa söylenmiş olamaz ve Ermeniler bizim tarihi dostumuzdur, çok iyi insanlardır, Hrant Dink'in anması çok önemlidir, o çok önemli bir insandı hepimiz için deyip amayla başlayan ve bütün buradaki bu cinayetlerin failleri olarak ortaya bir somut bilgi koymadan Ermenilerle özdeşleştirecek bir algı yaratacak bir takım cümlelerinde eklenebileceğinden kaygılarım var. Evet, bunu Abdullah Öcalan söylediği için Türkiye'deki milliyetçiler kalkıp Ermenilere zarar vermez belki. Fakat ben zaten bundan bahsetmiyorum. Toplam algı olarak devletin inşa ettiği Ermeni algısı var ya, duyduğu zaman insanın tüylerinin ürperdiği o küfürmüş gibi kullanılan algı var ya. Bugün kullanılan şey o algıyı oluşturan cümlelerin benzeri şeklinde lobiler, Ermeni lobileri, Fransa'daki Ermeniler, devletin bekasına zarar verecek olanlar, demokratikleşmemizi bozacaklar, barış sürecini bozacaklar cümleleriyle genişletilebilecek bir algıya çok açık olduğunu söylüyorum. Bunu ifade edenlerin niyeti bu olmayabilir. Fakat izin veriniz, bunu duyanlar kendi tarihçileri içerisinde bunun nelere yol açabileceği tecrübesinden hareketle iki cümle edebilsinler buna. Elbette bunu söyleyenler böyle bir kasıtla sonucu buraya varsın diye dememişlerdir. Fakat bu uyarıyı dikkate alsınlar. Bunun sonu bu anlamdaki lincin, nefretin ve ırkçılığın eline su dökmekten başka bir işe yaramayacak ispatlanmadığı sürece.
Hayko Bağdat, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Her şey burada bitiyor. Yarın 20.30'dan itibaren yine birlikte olacağız.